Arkadaşlar e, yine bir e, S G ile karşınızdayım. Ege var yanında ve V I P oldu. Kanka öldün.
Değil mi?
Eşyalarım bana... Kanka eşyalarım yere düştü, alabilir miyim?
Al al.
Evet yanımda Ege de vardı da öldü. Hem de V I P'ti. Neyse yazık oldu. Video başlayınca ben size haber vereceğim. Videoyu burada donduruyorum, devam ettireceğim. Evet arkadaşlar size başlatacağım demiştim. Video açacağım diye çok gerilerden başladık. Ay şunu aldım en azından. Lan insafsızlar. Neyse hemen şu ben nerede doğmuştum şurada. Ege'nin V I P'liklerini alalım.
Öldü mü?
Evet yanımda Ege de var. Ee, ölmedim Ege ama yukarıda çıkmak istemiyorum. Zaten başka başka
Telefona bak.
Tamam, Ege'nin telefonu pert olmuş, ona baktım da. Evet arkadaşlar bir tane V I P var. Ege de V I P'ti ama maalesef ki bir bak girdi, öldü. Dur. Ben şunu giyeyim de bari. Ben vurmadım abi valla. Ve öldük gördüğünüz gibi. Adam V I P'ti çünkü ne yapalım, bize bir şey gelmedi. Evet. <clears throat> Böyle küçük bir videom oldu. Bu videoyu koyacağım tabii ki de. Evet böyle küçük bir videoydu. Şöyle şu V I P'lerin yanında şeyi de çekilmek istiyorum. Ne V I P işte. Şunların yanında bir şey de şöyle bir çekilmek istiyorum. Hoppa. Ve evet arkadaşlar gördüğünüz gibi V I P'le çekiniyorum şu an. Git şu adamlar gitsin evet. V I P'nin elinde karpuz var, şöyle yermiş gibi yapacağım. Om nom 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 nom. Om nom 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 nom. Evet videom burada bitti. Umarım beğenmişsinizdir. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hepinize güle güle.